Merhaba Elisa.
Merhaba.
Ava'da küçük böyle minik bir A V M vardı. Oraya girdik. Oradan hediyelik şeyler aldık.
Bunu, bunu, aa, bunu mark. Bunu nereden aldık?
A V M'den aldık.
Bunu A V M'den aldık. Bunu da A V M'den aldık. Bunu da marketten aldık.
Evet bakayım. Marketten bunu babam mı aldı sana?
Evet.
Ne bu, kızgın kuş mu?
Yo.
Gel bir takayım mı kafana, bakalım nasıl duracak. Bak bakalım. Çok yakıştı. Bunu kim aldı?
Bakayım. Anneannem hediye etti.
Anneanne hediye mi aldı bunu sana?
Evet.
Yok, o çıkmıyor çıkmıyor. Bunu direkt koyuyoruz. Bakın şöyle bir şey, çok güzel değil mi?
Çıktı.
Koy onu da yerine koyalım. Çok beğendim. Anneannesi dedi ki benden hatıra saklasın dedi. Böyle bir şey aldı. Bunu kim aldı?
Anneannem.
Anneannem mi aldı bunu da?
Evet.
Oo Eloş, bu kocaman bir anahtarlık gibi baksana.
Evet.
<laughs> Evde bir yere asarız onu.
Tamam.
Aynan da çok güzelmiş. Bak şöyle koyalım, kırılmasın ayna, tamam mı? Bir dakika, tamam.
Şunu kapatalım.
Evet, onu saklayalım, tamam mı? Bunu büyüyünce kullanırsın, olur mu?
Bunu saklayayım yukarı ben.
Yukarı mı? Hadi gel yukarı çıkalım bakalım yukarıdaki oyun odanda neler var. Çık bakalım.
Yukarıdaki oyunu sakla neler var.
Eloş burada anneannesiyle uyuyor ama oyuncakların diğer odada. Gel. Burası anneannenle senin odan mı?
Evet.
Gel bakalım. Gel, oyuncakların bu odadaydı. Bakın burada da Eloş'un oyuncakları var. Buraya gelince oynuyor. Bunu çok küçükken oynuyorduk böyle. Daha beş altı yaşlarındaydım bununla oynarken. Bunu hatırlıyorum ben, biliyor musun Eloş? <laughs> Bana mı sarıldın? Bunlar neymiş? Oo, bunlar da bir sürü hayvanmış.
Hadi ben bunlarla oynayacağım.
Oyna bakalım hadi. Eloş, babana seslenelim mi camdan?
Ne?
Babana seslenelim mi camdan?
Buradan.
Buradan değil. Buradan yok, bak gel balkondan seslenelim.
Yok ya.
Gel. Gel gel yan odadan, bu taraftan gel. Bu taraftan seslenelim. Burada bir kat daha var. Sonra oraya da çıkarız.
Buradan.
Evet gel. Aç bakalım. Sessiz ol, babana bağıralım. Baban da bizi arasın, tamam mı?
Islak değil.
Islak değil mi? Bugün yağmurlu hava birazcık. Oo, ıslakmış orası Eloş.
Baba! <laughs> Buradayım bak. Bak buradayım. Buradayım. Kafanın üstündeyim. Ne? Ne?
Aa, yukarıdaymışsın. Ne yapıyorsun?
Geziyor mu evin içinde?
Geleyim mi yanına?
Gel.
Tamam.
Buradan gelemezsin ama.
Ne?
Gel merdivenlerden inelim gel. <laughs> Burası suymuş yalnız. Eloş bayağı bir bastı. Gel üstünü değişelim. Gel üstünü değişelim. Gel. Elimi tut.
Ay, değişti.
Gel gel gel. Eloş'un üstünü değiştik. Hadi gel gidelim. Yan odaya. Oyunumuzu oynayalım, tamam mı? Eloş sen bunlardan korkuyor musun?
Ne?
Sen bu kabaklardan korkuyor musun?
Evet.
Burası da çok güzel. Dışarıda hala yağmur var ya. Ama olsun, biz yağmurlu havayı da seviyoruz değil mi Eloş?
Evet.
Hadi gel. Gel oyuncaklarla oynayalım. Eloş sen bunları ilk gördüğünde çok korkmuştun.
Evet.
Oynayalım.
Ben şunu oynayacağım. Ben bunu oynayacağım.
Ne oynayacağım?
Bunu. Hayvan.
Hadi bunları dizelim. Olur mu?
Evet.
Hadi gel.
Kutunun üstüne.
Kutunun üstüne mi? Olur, tamam. Mickey Mouse burada kalsın. Bu da bizimle geldi. Evimize götüreceğiz onu.
Ne?
Evimize götüreceğiz onu. Nasıl dizeceksin bunları? Ben de şöyle geçeyim. Diz bakalım.
Dizme sen.
Şöyle yapalım. Ben de sana yardım edeyim.
Yok ya.
Tamam, hadi diz bakalım sen.
Diğerlerden su içmez mi?
Dinozorlar mı? Bilmem, bütün hayvanlar su içer ki neden içmesin?
Ne?
Bütün hayvanlar su içer. Hadi gel bunlar su içsinler. Koyalım. Aa, Eloş bu babanın oyuncağından değil mi? Babaannenin evinde de var bundan.
Evet.
Aa bak iki tane varmış hem de.
Evet. Her, her şeyde iki tane var.
Evet.
Burada da var iki tane.
Aa bakalım. Evet bunlar da benziyorlar. Kaplanlar. Kaplan mı bunlar? Galiba kaplan.
Yok. Evet, kaplan.
Hadi içsinler. Aa bunların boyu yetmiyor.
Evet.
Diz bakalım sen.
Yetiyor biraz. Ama yetiyor.
Eloş bunları dizelim sonra yemek yemeye gidelim, tamam mı?
Düşüyor. Ne?
Bunları dizelim, yemek yemeye gidelim. Dün bahçeden ne güzel topladık değil mi? Pırasa topladık, pazı topladık değil mi?
Evet.
Çok güzellerdi. Hadi biz dizip gelelim.
Kuyrukları
Bay bay. Oo Eloş bayağı güzel oldular biliyor musun? Ellerine sağlık.
Bunları da böyle dizeyim.
Tamam, bunlar biz uyuyana kadar burada uyusunlar, tamam mı?
Tamam.
Akşam gelince de biz yatarız.
Bitti.
Hadi gel dikkatlice merdivenlerden inelim.
Bak.
Çok güzel oldu.
Onu da dizeyim.
Onu da koy oraya. Mickey Mouse'ların yanına koy. Çok güzel oldular. Hadi gel dikkatlice merdivenlerden inelim. Karpuzumuzu keselim.
Çıkacak.
Eloş karpuzu çok seviyor. Gel tut elimi.
Çıkacak değil mi çıkacak?
Çekirdekleri çıkıyor evet ama ben temizleyeceğim onları, tamam mı? Gel.
Tamam.
Dikkat et. Hadi in bakalım.
Makarna kokuyor biraz.
Makarna kokuyor. Makarna yaptık. Yavaş yavaş in.
Biraz da makarna kokuyor.
Çok dikkat et. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hadi gel anneanneyle karpuzumuzu keselim şimdi.
Anneannem nerede?
Mutfakta.
Buradayım bebeğim. Gel.
Evet.
Hadi gel.
Eloş buraları süpürüp süpürüp duruyor.
Ben keseceğim.
Nasıl yapalım? Önce sen kes, sonra ben devam edeyim, olur mu?
Tamam.
Gel kucağıma gel, yanıma gel.
Tamam.
Bakalım nasıl çıkacak karpuz. Anneannemiz seçti.
Evet, şimdi al. Önce şöyle bir batıralım.
Çok sert biraz.
Aha, batıralım şöyle bir. Batır.
Eloş sen dikkat et, sakın elini koyma.
Tamam. Sıra sıra bende. Tamam. Bırak şimdi bende sıra.
Evet.
Şöyle yapıyoruz.
Eloş bayağı heyecanlı.
Evet.
Oo, mis gibi.
Karpuzumuz güzel. Karpuz güzel.
Aa,
Değil mi? Bir tadına bakalım. Dur.
Eloş'a bak. Oo, oo, en güzel yeri Eloş. Al bakalım tadına.
ben yiyeceğim.
Dur bekle, elini çek. Al bakalım. Tut elini. Tamam.
Beğendin mi?
Buyurun.
Ben de bakayım.
Hı.
Bu iş bu kadar. Verin biraz daha. Dur dur, sen bıçağı sürme.
Yalnız süper seçmiş annem.
Evet. Tut. Elini tut. Bıçağa dikkat et.
<laughs> Dikkat et kızım.
Tamam. Güzel mi?
Gerçekten çok güzel.
Hmm, afiyet olsun. Hı hı, güzelmiş.
Hadi biz şimdi yemek yemeye gidiyoruz Eloş. Arkadaşlarına görüşürüz de.
Bay bay. Görüşürüz.
Ağzı dolu.
Ağzım müsait değil şu an.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay. Hadi keselim de yiyelim.